Peki şimdi bir bebek çıkarıldı enkazdan. Onun görüntüsü ekranda. Bakın alkışlarla küçük bir kız çocuğu diye yanılmıyorsam gördüm. Onun şu anda ekrandan çıkarılış görüntüsünü izliyoruz. Bakın nasıl yağmur yağıyor. İnsanlar yağmurun altında şemsiyeleriyle enkazın başındalar. Burası Adıyaman değerli izleyenler. Adıyaman'da bir apartman. Evet, az önce de ekranlara getirmiştik. Orada arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Peki Ela Sezen yayında. Hemen Ela'ya dönelim.
Adıyaman'da merkezdeyiz demiştik yaklaşık 20 dakika önce yaptığımız yayında. Enkaz çalışmaları devam ediyordu. Burada vatandaşlar kendi imkanlarıyla enkaz altında kalanları kurtarmaya çalışıyordu. Az önce küçük bir çocuk çıktı o enkazdan. Hayattaydı ve yakınlarının kucağında buradan çıkarak battaniyeye sarılarak hemen hastaneye kaldırıldı. Şimdi enkaz altında diğer kalanları çıkarabilmek adına burada canla başla bir çalışma yapılıyor. Dileriz geride kalanlar da sağ salim çıkarlar ama buradan o küçük kızın canlı olarak kurtarılması herkes için umut oldu. Çünkü depremin üzerinden 8 saat kadar bir süre geçti ve zamanla yarışmak anlamına geliyor bu durum. Dolayısıyla enkaz altından gelecek en ufak bir ses, en ufak bir umut burada endişeli bekleyen insanlar için de sevinç oluyor. Tekrar edelim, az önce zannediyorum yaşı 3 ila 4 olan bir kız çocuğu enkaz altından çıkarıldı ve akrabasının kucağında hemen önümüzden geçerek en yakın sağlık kuruluşuna ulaştırılmaya çalışıldı. Adıyaman'dayız. İnanılmaz bir sağanak var. Dolayısıyla bu çalışmaları biraz yavaşlatsa da asla durduramıyor. Çünkü buranın 5 katlı bir bina olduğunu öğrendik. Yaklaşık 17 kişinin yaşadığını söylediler. Ve deprem olduğu andan itibaren de burada akrabaları olanlar hemen koşarak bu noktaya geldiler. Ve o dakikadan itibaren de burada enkazdan insanlar yakınlarını kurtarmaya çalışıyorlar. İş makinesiyle çevredeki hafriyat bir anlamda toparlanmaya çalışıldı. İşte o iş makinesi durduktan sonra da artık o kat kat üst üste binmiş beton arme yapıların arasından yakınlarına ulaşmaya çalışıyorlar ama gerçekten gözle gördüğünüzde, canlı olarak gördüğünüzde bile çok çok etkileyici bir an. O her bir taşı, her bir eline geçen her neyse eşyayı buradaki insanlar oradan söküp alıp içeride birine ulaşabilir miyiz diye canla başla çalışıyorlar. Etrafa baktığınızda içeride yaşayanların eşyalarına şahit oluyorsunuz. Çocukların oyuncaklarına şahit oluyorsunuz. Battaniyelere şahit oluyorsunuz. Bunların her biri tabii ki içeride akrabasını dört gözle bekleyenler için çok zor. Ama onlar yine de Ne yapabiliriz, nasıl kurtarabiliriz diye burada çalışmalara bir şekilde katılıp içeriden yakınlarını kurtarmak adına canla başla çalışıyorlar. Adıyaman'da 100 bina yıkıldı. Onlardan sadece bir tanesi şu anda ekranlarınıza gelen bina. Ama bunu tekrar tekrar söylemekte fayda görüyorum. Çünkü gerçekten burada herkesi bir anda sevince boğan bir durumdu. Küçücük bir kız çocuğu yaklaşık 8 saattir o enkazın altındaydı ve sapasağlam, hiçbir yeri kanamadan çıkarıldı. Akrabasının kucağında en yakın hastaneye, sağlık kuruluşuna götürüldü ve alkışlar eşliğinde çıkarıldı. Şimdi yeni iyi haberler için buradalar. Tabii kolay değil. Zaman zaman ekranlarınıza da geliyor burada bekleyenlerin gözyaşları, ister istemez tepkileri. Çünkü ne yapacaklarını bilemiyorlar. Tek yapabildikleri işte bu büyük kütleleri bir şekilde buradan kaldırıp onlara ulaşabilmek. Ben de bir yandan neler olduğunu gözlemlemeye çalışıyorum. Evet, daha büyük parçalar olduğu için şimdi daha detaylı çalışmaya çalışıyorlar. Küçük ne varsa eşya, taş, kırıntı, tuğla, kiremit, her neyse onları böyle tek tek alıp dışarıya atmaya çalışıyorlar ki önlerinde bir alan açılsın ve içeride herhangi biri var mı en azından görüş alanları açılsın ve oraya daha kolay ulaşabilsinler diye. Ama şunun da altını çizelim tabii. Bu çok da profesyonel bir çalışma değil şu anda ekranlarınıza gelen. Buradaki vatandaşların kendi imkanlarıyla yapabildikleri, işte iş makineleri en fazla burada bir çevreyi düzenliyor. En azından öndeki enkazı kaldırıyor ve onun sonrasında artık buradaki akrabaları ulaşmaya çalışıyor. Varol Biçer ekranlarınıza geliyor. Dolap kapakları bile oradan kaldırılıp en kısa şekilde varsa eğer biri ona ulaşılmaya ya da bir ses duyulmaya çalışılıyor. Çünkü bir ses bile o kadar kıymetli ki en azından orada biri olduğunu anlayabiliyorlar. Bu arada inanılmaz bir sağanak var. Bu çalışmaları elbette bir anlamda olumsuz etkiliyor ama asla durdurmuyor. Onu da söyleyelim. 17 kişinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Sadece Adıyaman'da 284 kişi 10 ilde toplamda hayatını kaybetti.